Ben başka bir şey katsam daha iyi olur.
Buyur. Yasinca. O kadar değil.
Yasin sen ayarla sirke katma.
Şimdi.
<laughs> Kattım de.
Ne tamam geldi mi?
Geliyor.
Çekin siz ya. Demet mi yapacak kahveyi, sen yapacaksın konuş.
Ama bir damla, bir damla.
Kapat.
Ya sirke değil.
He.
Ben sirke katmayacağım işte.
Sen de suyu kahvenin yanına koyacaksın.
Tamam, sirke katacağım işte.
Ha, ben anladım senin sirkeni.
Tamam, sirke nerede? Bırak sirke rengi bozar. Gerek.
Uzak durun azıcık bak. Video çekiyorlar.
Adama
Aynen. Dur. Gerçekten tuz katacağım.
Katacak tabii.
Katacağım.
Çok katma kız yazık.
Kat kat.
Kat kat.
Ne yazık ya.
Az kat ama.
Daha bak.
Dök dök.
Ama
Bak az gidiyor zaten.
Dök.
çok oldu,
Gelmiyor.
Gitmedi.
yeter.
Vallahi gitmedi.
Abacım elini korkak alıştırma bak.
Bak gitmedi.
çok katma.
Yeter mi?
Dökülmüyor.
Ha yetmez ama sen katsana.
Dökün.
Hava yeter yeter.
Yeter yeter.
Ama doldurdun ama doldurdun.
Ay. Yazık ya.
Yeter yeter. Hayır yazık falan değil.
Yine adam çok öğreteyim mi?
Zaten kahveyi çok koydum ben. Tamam. Az koydum az. Az koydum.
Az koy gel. Çok koydum.
Az koydum. Çok mu koydum? Çok mu koydum?
Yok, iyi iyi.
Hayır gayet az koydum.
Ay çok tatlı olmuşum maşallah. Bin kere maşallah. İlk çamaşırhane bir çam torbası olsaydım.
Az koydum Miray abla ya. Allah'ım şuraları toplasaydık. Sen az yakın çek bari de.
Evet, toplarız şimdi.
Yok yok, bir şey yok. Şimdi benlik bir şey yok. Çekerekten havayı çıkaracaksınız dışarı. Kahveyi verecek o kadar. Ben gidiyorum.
Bence de.
Şimdi şey yaptığımızda tamam mı? Müzik açtım mı? Sonra şey olduktan sonra onu yapacağız.
Ben ayakkabımı giyeceğim. Nasıl çekeceğim?
Hem güzel görüntü olacak fotoğraf falan, tamam mı?
Hı.
Hafif bir loş müzik olabilir.
Sen çekeceksin çıkarken.
Ne şey koysak?
Ben ayakkabımı 5 saatte giyerim.
Var mı aklında var?
Ama karıştır iyice tuzu karışsın bak.
He? Allah.
Karıştı karıştı.
Aklında müzik var mı?
Yok Yasemin şu an hiçbir şey yok aklımda.
Niye ne müzik koyalım loş böyle?
Yeter. Hayır kahveyi dolduruyorum. Bunda bir şey yok.
Tamam.
Tuz ektin mi?
Ektim tabii. Hayır hayır tuz ektim.
Verin yeter. Demet abla.
Tuz nerede?
Tuz ektim vallahi ektim.
Demet abla. Demet abla.
Demet bir de sen vereceksin
Çok koydu, çok
Demet abla.
yeter tuzu.
koydu.
Adam müzik koydu
Çok
Demet çok
ha.
koymadım.
koydu.
Peper edeceğiz adamı.
Abla aç al kahve.
Demet çok koydu zaten.
Sen bilirsin.
Ben ne diyeceğim?